Son yıllarda nükleer silahlar ve büyük güç rekabeti dünyayı yeniden gergin bir atmosfere sürükledi. Rusya'nın geliştirdiği iki sistem ise bu gerginliği bambaşka bir seviyeye taşıyor. Bunlardan ilki Burevestnik. Nükleer motorlu bir seyir füzesi ve teorik olarak neredeyse sınırsız menzile sahip. Bir diğeri ise Poseidon. Okyanus derinliklerinde ilerleyen dev bir nükleer yük taşıyabilen insansız deniz aracı. Bu iki silah Batı savunma stratejilerinde en üst seviyede endişe yaratıyor. Hadi gelin birlikte bu sistemlere yakından bakalım. Nasıl çalışıyorlar, küresel dengeleri nasıl değiştirebilirler ve dünya neden bu projeleri dikkatle izliyor? Burevestnik, Rusya'nın en iddialı askeri projelerinden biri. NATO tarafından Skyfall olarak adlandırılan bu füze nükleer bir motorla çalışıyor ve Rusya'ya göre neredeyse sınırsız menzil sunuyor. Yani bir kez havalandığında uzun süreler havada kalabiliyor. Son yapılan testlerde 14.000 kilometre yol kat ettiği ve 15 saat uçtuğu rapor edildi. Bu özellik savunma uzmanlarını ciddi şekilde rahatsız ediyor. Füzenin en tehlikeli yanı hızı değil, radar altı alçak irtifada uçabilmesi ve rota değiştirerek beklenmedik açılardan yaklaşabilmesi. Batı basınında sıkça hesapları alt üst eden bir silah olarak tanımlanıyor. Rusya bu sistemin mevcut hava savunma ağlarını etkisiz kılabileceğini iddia ediyor. Doğruluğu tartışmalı olsa da yarattığı belirsizlik tek başına stratejik bir avantaj sağlıyor. Poseidon'un gücü askeri tarihte eşine az rastlanır bir sistem. Nükleer güçle çalışan otonom bir insansız deniz aracı. Rusya'nın verilerine göre binlerce kilometre menzile sahip ve okyanusun yüzlerce metre derinliğinde sonar sistemleri için zor tespit edilebilir bir seviyede ilerliyor. Taşıdığı nükleer yük bazı raporlara göre 100 megatona kadar kıyı şehirleri için büyük bir tehdit oluşturabilir. Batı'da kıyamet torpidosu olarak anılıyor. Çünkü teorik olarak su altında patlayarak dev dalgalar ve radyoaktif tsunamiler yaratabileceği söyleniyor. Bu bilimsel olarak tartışmalı bir iddia olsa da konuşulması bile psikolojik baskıyı arttırıyor. Poseidon'un esas gücü görünmezliği. Füze gibi havada tespit edilebilir değil. Okyanus derinlikleri dünyanın en karanlık ve erişilmez bölgeleri. Her iki sistem de teknolojik sınırları zorluyor. Burevestnik'in düşük radar izi, sürekli rota değiştirme ve uzun süre havada kalma yeteneği onu geleneksel seyir füzelerinden ayırıyor. Poseidon ise otonom navigasyon, yüksek hız ve derin deniz seyriyle deniz savunma hatlarını aşmayı hedefliyor. Eğer Rusya'nın açıkladığı performanslara yaklaşırsa mevcut karşı önlemler yetersiz kalabilir.
Bu sistemler sadece fiziksel tehdit değil, savunma paradigmalarını da kökten değiştiriyor. ABD ve NATO'nun radar zincirleri, erken uyarı sistemleri ve kıyı savunmaları, Burevestnik'in alçak uçuşu veya Poseidon'un derin deniz ilerleyişi karşısında zorlanabilir. Bu, özellikle kıyı şehirleri için teorik riskler yaratıyor. Psikolojik etkisi daha da büyük. Rusya, öngöremediğiniz silahlarımız var mesajını veriyor. Bu soğuk savaştan beri en sert caydırıcılık örneklerinden biri ve uluslararası ilişkilerde gerilimi günden güne tırmandırıyor. Rusya bu sistemleri geliştirirken askeri üstünlük kadar siyasi mesaj da vermek istiyor. Putin 2018'de bu silahları duyururken ABD'nin füze savunma kalkanını ve NATO'nun genişlemesini gerekçe gösterdi. Amaç, Batı'nın güvenlik mimarisini zorlamak ve Rusya'nın her koşulda karşılık verebileceğini kanıtlamak. Putin'in dünyada benzeri yok vurgusu bu gösterinin bir parçası. Bu silahlar nükleer dengede Rusya'yı vazgeçilmez kılıyor. Rusya'nın tüm bu iddialı açıklamalarına rağmen soru işaretleri de yok değil. Burevestnik'in testlerinde pek çok kaza yaşandı. Örneğin 2019'da bir patlamada 5 Rus uzman hayatını kaybetti. Bazı uzmanlar füzenin tam operasyonel hale gelmesinin 2027'yi bulabileceğini söylüyor. Poseidon'un son testleri başarılı olsa da tam performans verileri bağımsız olarak doğrulanmadı. Propaganda unsuru yüksek olabilir. Ancak Rusya bu projelere ciddi kaynak yatırıyor. Tamamen hayal ürünü olmadıkları kesin. Burevestnik ve Poseidon sadece iki yeni silah değil, küresel güvenlik düzenini yeniden şekillendirebilecek unsurlar. Hazır olma seviyeleri tartışmalı olsa da yarattıkları stratejik ve psikolojik baskı devasa. Gelecekte bunlar caydırıcılık aracı mı kalacak yoksa büyük güç rekabetinin tehlikeli birer parçası mı olacak? Bunu bizlere zaman gösterecek.